Merhaba arkadaşlar, sizlerle Brawl Stars beşinci bölüm. Arkadaşlar benim köpeğim kayıptı. Ölmüş.
Evet, ben haber verdim. Anlatayım mı arkadaşlar?
Anlatma.
Anlatıyorum. Anlatıyorum.
Anlatmayalım.
Anlatmayacağım ya.
Neyse Brawl Stars oynuyoruz sonuçta. Yes. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Bu videoyu yayın, yarın yayınlanacak. Şu anda saat
Bu hangi harita ki?
on. Ya ben
First takedown.
susar mısın? El Primo'nun ikisi.
Bunlar ne yapmaya çalışıyoruz ki?
Selamünaleyküm gençler. Lan ben nereden bileyim ya?
Bunlar ne?
Arkadaşlar çok özür dilerim.
Hadi onların ama alanına git.
Kardeşim neden, nedense çok çene yapıyor. Yeni oyun selamünaleyküm. İnternetim çok çekmiyor. Ölmüşüm lan.
Ama El Primo'nun çok az gücü var. Mesela robot, robot çıkartamıyorum.
Susar mısın? Sus.
Tamam.
Selamünaleyküm. El Primo kaçma. El Primo kaçma.
Ona zıpla.
Dur lan. Primo! El Primo'nun gerçek özelliği.
Takedowns left.
dört puan kaldı. Dördüm El Primo öldü.
The show must go on.
Selamünaleyküm El Primo.
Vur.
Uzaklaşacağız.
Aa bak artık El Primo.
Primo! El Primo! El Primo!
Takedown left.
Bir puan. Son bir puan. Son bir puan. El Primo görüşürüz dostum.
Buenas noches.
Ay bin canı kalmış. Üç kişi öldürdüm diye düşünüyorum. Kırmızı takımda yıldız oyuncu var.
Dört.
Ama yıldız oyuncuyum.
Alır.
What the fuck? Dört şey gelmiş. Paket açılımı gibi bir şey bu.
Ama ben de sana.
Sus o zaman. İlkini ben geçiyorum. Sen. Ama susacaksın ha. Çok ses çıkartıyorsun kardeşim. Ve ender bir şey. Hiçbir şey yaramıyor. Sıra bende. On elmas. Yuhu. Ender sıra sende. Ender. Evet evet.
yüz X P. Tamam bitti.
Ben de.
Evet. Şu bir haklık olan neydi ya? Böyle bir hakkımız vardı. Namant mıydı? He, Namant.
Bu.
Bir kere de bundan yapalım be. Bakıyorsun paket açtım, sus. Evet arkadaşlar. Bu şeytan parmaklıya bak ya. Ağzından hayaletler damlacıkları gibi bir şey çıkıyor. Ya bunda bir hakkımız var. Ölürsek turu kaybediyoruz. Yani Namant ben çok sevdim artık. Salah. El Primo. Bizimkiler yürüyor böyle. Tekim. Aha adam.
Sin dolor no hay gloria.
Hazır mısın sen? Evet. Ah be!
Ya.
Çok iyi ilerliyordum. Tamam. Onlar bu turu yenerlerse ben de senin emojisi koyacağım bak şimdi. Ananı.
Sin dolor no hay gloria.
Primo. İkinizi de alırım ki. Yes. Bu turu alırsa arkadaşlar kim kazanacak acaba? Ben biz kazanırız diye düşünüyorum. Buraya saklandılar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Seni bir alalım şöyle. Seni bir alalım şöyle. Seni bir alalım. Oğlum yedi yüz canım varmış ha. Maçın oyuncusuyum. Nasıl ya?
Kim kazandı?
Nasıl? Ha, hasarı en çok vurmuş. Hı. Hasarı en çok vurduğu için <laughs> biz kazandık.
Ne ya?
Neyse ama o beş yüz X P veriyor yani kutu açıyoruz. Hani susacaktın?
Hmm.
O zaman sus ha. Bin mi? El Primo'yu güçlendirelim valla. Ya da Paco'yu ya.
Hmm. Hmm.
Niye? Çünkü tamam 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 durmuyorum. Hah. Ah, rahatladım. Param bitti ya. Paco'cuğuma kalmadı işte Eslem. Al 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 al. Eslem kardeşim için.
Will I put my friend?
Kardeşim inşallah susar. Susmazsa daha yok ona telefon. Çünkü onu, biz telefonları arkadaşlar beraber kullanıyoruz. Hmm.
Ne yapıyorsun? Show Diamond. İslam. Bak oynatmam dedim ya. Barley. El Primo'yu bak kesiyorum orada. Barley öldü. Buraya birisi kaçarsa ben alacağım. Buraya birisi kaçtı diyelim, direkt ben geleceğim. Ne oldu? Ha. Birisi geliyor, birisi geliyor. Selamünaleyküm lan. Öldüm, öldüm, öldüm. Maçın oyuncusu değilim çünkü hiç kimseyi öldüremedim. Apanım kalbime, doydu mu bu kalbime? Çok güzel şarkı dedim. Ne oldu Eslem? Çok yakın. Hayal. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Üçüncü dakika. Yeni Ender Savaşçı Evet yazıyor ya.
Kaçıncı dakika?
Hayır bu Burak Burak.
Ya.
Barley'in çok az canı var.
Kızım Burak.
Ya ne yaptın?
Ya Burak ya dur ya.
Ay. Az dur ya. E kardeşim yaramazdır kendisi. Ya o.
Seçtim. Ne oldu?
Ya.
Ay.
Eslem bak kırı. Evet arkadaşlar seçtim.
Çekil. Oyun için.
Aa, açıldı açıldı. Burak.
Ya.
Arkadaşlar çıkar.
Ne
Aa destansı. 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 Eslem ne yapıyorsun? Aa!
Ne oldu?
Tamam Eslem için arkadaşlar mı ya? Eslem bokçu daha havalı ama.
Hayır.
Evet Tarak bence daha iyi.
Bu sprey sıkan da böyle alan alıyor.
Tamam seç.
Büyük alan.
Ames diye bir...
O ne yapıyor? Sen o yapıyor. Bu ne ya? Bir kere hazır karakterlere gir.
Dur dur tamam. Dur dur.
Onu ben açayım.
Bak.
Şunları kere oyna. Yükseltebiliyorsun.
Yükseltmeyeceğim.
Oyna daha bir kere.
Ne yükseltmeyeceğim, dur.
Ya.
Eslemciğim.
Tamam. Az dur. Ama bir kere şunu oyna da. Kazmacıyla.
Eslem dakikam az da.
Az şurada. Şurada.
Ne ne?
Şu kazmacı. Adı Hüseyin.
E, Eslem için oynayacağım ya.
Kazmacı Hüseyin.
Tamam sus o zaman. Evet kardeşim çok konuştu ya bu videoda.
Arkadaşlar Brawl Stars ikinci bölümü hiç hiç kimse izlememiş abi, değil mi?
Eslem zıplama.
İkinci bölüm gerçekten çok sıkıcıydı, değil mi?
Ben ben bu karakteri hiç sevmiyorum çünkü çok güçsüz. Bak direkt öldüm. Hemen geliyoruz arkadaşlar.
Brawl Stars yeni bölüm.
Arkadaşlar kardeşime şaka yaptım aslında videoda. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ezizler kardeşime şaka yaptım, videoyu durdurdum.
Ne yaptın?
Videoyu durdum orada arkadaşlar. Hiçbir şey işe yaramıyor. Evet şu yeni karakterimizi deneyip videonun sonuna gelmek istiyoruz. Şunu güçlendirelim. Hadi bakalım. Bir işe yarar yap bakalım. Bakalım. Bakacağız. Barley'i, ya şu şişeyi fırlatan Barley'i çok severim ama hani çok eskiden seçtim. Güçsüz. Tamam. Tamam. Ay. Şimdi görelim.
Bence bu çok eğlenceli ya, değil mi?
Evet, bunun oynayışı eğlenceli bence. Çuuu.
Ondan sonra ben kendi kendime oynayacağım abi video çekmeden, tamam.
Tamam, oynarız.
Oğlum canı çok azmış lan.
Nasıl?
iki bin sekiz yüz. Bizi.
Ya cidden lan. Aa gücü.
Ama iyi ateş ediyor değil mi?
Hmm. Ha, bunun bir tane gücü var, çok iyi. Tamam. Bak bunlar herkese haklı. El Primo gibi şey yapmıyor. Roket. E sen bak söyleyeceğim ama ya.
Ben, ben de sıra.
Yok.
Maç bitti, turu kazandım.
Dur şimdi.
Hepsini öldürdüm mü lan?
Ya tamam ya. Ay. Sen de, de bana şey.
Yıldız oyuncu altı kişi öldürdüm, oh my god. Nasıl altı kişi öldürdüm lan? Onun. Bak edeceğim.
Bak donmaya bak git. Aman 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 aman. Üç tane hediye gelmiş bakalım buna.
Hemen açalım.
Şundan gelmedi ya.
Hayır. Destansı. Oh my god.
Yüz ne abi ya?
Diyor güçlendirebilir.
Bin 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 bin.
Şeyi o füze
El Primo'ya güç. Aa, Ender çıktı ya.
karakter demiş.
Ellem.
E şeyi güçlendirerek şu füzeciyi değil mi? E füzeciyi Jack.
Hayır, El Primo'ya bir tane güç.
O yok güç ne, ne besinin ama. Ya ise oha.
Şu şu. iki bin dört yüz hasar.
Oha ise bir oğlum güçlendiremiyoruz ki hiç kimseyi.
Ya güçlendirmeyeyim.
Şu şunu güçlendirebiliyoruz mu?
Hayır.
Ya, ya ise var ya ya. Hadi videonun sonuna gelelim.
Size kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bu video yarın yayınlanacak. O yüzden görüşürüz. Bay.